Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz.
Bu bölümde sizinle formamızın kol bölümünü ve yaka çalışmalarını hep birlikte yapıp tamamlıyoruz.
<clears throat> Evet sevgili örgü severler, arka bölümü de yine biz 62 ilmek başlayın demiştik. 62 ilmeği ördükten sonra aynı önle aynı uzunluk koltuk uzunluğuna geldiğinde tekrar ikişer tane ilmeği eksilttikten sonra iç kesimlerimizi de bu şekilde tamamladık ve burada da şişimizde de yine 22 tane ilmeğimiz oluşmuş oldu. Ve dolayısıyla şimdi burayı geri çekiyoruz ve sizinle bir kol çalışması yapacağız şimdi. Böyle iki parçamız tamamlanmış oldu bu şekilde. Eşit yüksekliğe de gelmiş oldu. Ve şimdi siyah kol yapacağız sizinle hep birlikte. Ve onun için şişimize 50 tane ilmek atıyoruz. Evet sevgili örgü severler, 50 ilmeğimizi şişimize attık ve örneğimizin arka yüzündeyiz. Ve örneğimizi direkt arkadan hemen kuruyoruz. Ve bunun için ilk iki ilmeğimi düz örüyorum ve diğer iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar düz örüyorum ve tekrar ters örüyorum. Ve bu sırayı iki düz iki ters olarak sıra başına kadar örüyoruz. Evet, sıradaki son iki ilmeğimi de ters olarak başlangıçtaki gibi tersle başlayıp tersle bitirmiş olduk. Ön yüzümüzde şimdi tüm ilmeklerimizi düz örüyoruz. Aradaki ters düz ördüklerimizin tamamı burada, hepsi düz örülüyor. Evet, tekrar arka yüzdeyiz ve yine düz örerek başlıyoruz başlangıcı. 2 tane düz, 2 tane ters. Yine bir sıra boyunca bu şekilde 2 tane düz, 2 tane ters örerek sıra başına geliyoruz. Evet, ön yüzdeyiz ve ön yüzde tekrar tüm ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ve arka yüzdeyiz tekrar. Ve ilk iki ilmeğimizi yine düz başlayarak 2 tane düz, 2 tane ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar şimdi 2 düz, 2 ters örelim yine. Evet, tekrar ön yüze geldik ve yine tüm ilmeklerimizi bu sırada düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar düz örelim. Evet, arka yüzümüzdeyiz. Ve şimdi yine düz örerek 2 tane düz, 2 tane ters. Bu şekilde yine sıra başına kadar 2 düz, 2 ters örerek yine gelelim.
Evet, şimdi tekrar ön yüzdeyiz ve ilk kol arttırmamızı da yapacağız. Toplam bizim burada 1, 2, 3, 4. dişimiz oluştu aralarda. Yani 8 sıra örmüş olduk. Ve buradan birinci ilmeğimin içinden tekrar böyle araya çapraz batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve bütün ilmeklerimizi sıra sonundaki son bir ilmeğe kadar örüyorum düz olarak. Evet, sıradaki son ilmeğim tekrar içinden önce böyle üstten giriyorum ve tekrar ipimi araya sokuyorum şişimi ve tekrar bir tane batıp bir ilmek çıkarıyorum. Ve buradan da şimdi yine arka yüzdeyim. Birinci ilmeğimi boşaldım. 2 tane düz, 2 tane ters örüyorum. 2 tane düz, 2 tane ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Arttırdığımız ilmeği de yönüne göre, yani iki tane tersten sonra bir tane düz olarak öreceğiz. Ve o şekilde orada da örnek kendine yine orada da örnek yeni bir örnek oluşmaya da başlayacak. Yani örneğimizi orada büyütmeye de başlamış olacağız. Zaten kol için biz toplam 2 defa arttıracağız. Şimdi bu birinci artışımızı yaptık. Ve tekrar bir kere daha arttıracağız 6 sıra sonra. Başka artış yapılmayacak. Evet, şimdi sıra sonuna geliyoruz. Bakın sıra sonundaki 3 ilmeğim kaldı. 2 tane düzümü örüyorum. Arttırdığım ilmeği de ters örüyorum burada. Evet, başlangıç sıramda ön yüz olduğu için hepsini zaten düz öreceğim. Onun için burada ters düze dikkat etmemize gerek yok. Şimdi arttırma sıramızdaki yeni sıramız bu. Biz toplam 3 defa bu şekilde gidip geleceğiz. Yani 6 sıra örüyoruz. 6 sıranın sonunda bir artış daha yapacağız. Şimdi örneğimizi aynı böyle takip ederek önden düz, arkadan ters düz örerek bir 6 sıra, yani 3 defa gidip dönüyoruz. 6 sıranın sonunda tekrar ikinci artışı birlikte yapacağız. Evet, şimdi 6 sıramızı tamamladık ve ikinci kez arttırma yapıyoruz. Yine ilk ilmeğime şişimi sokuyorum. İpimi dolayıp çekiyorum ve araya tekrar sokarak bir tane daha düz olarak örüyorum. Ve şimdi sıra sonundaki son ilmeğe kadar örelim.
Evet, son ilmeğimizin de içinden önce üstten giriyoruz. Bir tane dolayıp çekiyoruz ve araya tekrar sokup bir tane örüp arttırıyoruz. Şimdi bu aynı zamanda son artışımız da oldu. Ve şimdi iki tane ters, iki tane düz sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimizi örüyoruz. Başa kadar geliyoruz. Evet, ön yüzden şimdi bütün ilmeklerimi yine düz örüyorum. Evet, tekrar arka yüzdeyiz. 2 tane ters örerek başlıyoruz ve 2 tane düz örüyoruz. 2 ters, 2 düz. Sıra sonuna kadar 2 ters, 2 düz. Sıra başına gelelim ve ön yüzde geldiğimizde tahminen kolu keseceğiz zaten. Çok uzun olsun istemiyoruz. Forma kolu olduğu için kısa bir kol olacak zaten, reglan kol. Şimdi bir sıra sonuna kadar örelim. Evet, ön yüzdeyiz ve şimdi buradan 2 tane ilmek örüyorum. Birinci ilmeği üzerinden atlatıyorum. Tekrar bir ilmek örüp atlatıyorum. Toplam 2 tane buradan ilmek eksiltmiş oldum. Şimdi sıra sonuna kadar düz örüyoruz ilmeklerimizi. Evet, arka yüzden de tekrar bir tane ters, bir ters daha örüyoruz ve birinci ilmeği üzerinden atlatıyoruz. Bir tane düz örüyoruz ve üzerinden atlatıyoruz. Şimdi tekrar başlangıçtaki gibi 50 ilmeğim var şişte. Arttırdığım ilmekleri de kesmiş oldum böylelikle. Koltuk altı içinde böyle bir başlangıç izimiz oldu. Ve tekrar ilmeklerimizi 2 düz 2 ters sıra sonuna kadar örelim. Evet, bakın bu şekilde bir koltuk altı çıkıntısı oluşturduk. Şimdi biz bu kolda bedenlerdeki gibi yaptığımız gibi her sırada kesmeyeceğiz. Bir sıra keseceğiz, bir sıra kesmeden örüp döneceğiz. Yani dolayısıyla her iki sırada bir keseceğiz. Çünkü biraz ilmek sayım fazla kalsın istiyorum. Bu aynı şekilde omuzdaki o yuvarlaklığı da vereceğiz reglan kolla. Dolayısıyla şimdi bu sırayı kesmeden bir gidip dönüyoruz. İlmeklerimizin gelişine göre burada zaten ön yüzde hepsini düz öreceğiz. Arka yüzde de 2 düz 2 ters olarak döneceğiz. Evet, şimdi kesmeden bir sıramızı örüp döndük ve kesim için biz burada 4 tane ilmeğimizi sabit öreceğiz. Bakın ön yüzdeyiz. 4 tane düz ördük. İpimizi öne alıyoruz ve bir tane, yani çift alarak kesim gerçekleştiriyoruz bu şekilde. Kesimlerimizi ters olarak yapacağız ve tekrar sıra sonundaki son 6 ilmeğe kadar örüyoruz.
Evet, sıra sonundaki son 6 ilmeğe geldik. İpimi öne alıyorum. Tekrar 2 ilmeğimi ters olarak kesiyorum ve kalan 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum burada. Ve arka yüzdeyiz. Yine arka yüzde ilmeklerimizin gelişine göre öreceğiz. 2 düz, 2 ters. Burada kesmekten dolayı bir tane tabii düzüm olacak. Ve onları da böyle gözden kaçırmayın. Takip ederek örerseniz örgü şekliniz de bozulmamış olacak. Evet, buradaki kestiğim yine teki tek olarak örüyorum. Ve yine kalan 4 ilmeğimi de 2 ters 2 düz olarak bitiriyorum. Ön yüzde zaten bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu sırada kesim yok. Yani bir sıra kesmeden gidip dönüyoruz. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. İlk 4 ilmeğimizi yine sabit örüyoruz. Düz olarak örüyoruz. İpimi öne alıyoruz, ipimizi ve bir tane ters olarak kesiyoruz. Ve buradaki bütün ilmeklerimiz düzdü zaten ön yüz olduğu için. Sıra sonundaki son 6 ilmeğe kadar örelim. Evet, tekrar sıra sonundaki son 6 ilmeğe geldik. Bir tane tersten kesiyoruz ve kalan 4 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Tekrar 2 düz, 2 ters, bir tane düz, bir tane ters örüyoruz burada. Ondan sonra zaten kesim yeri geçtiği için buraları yine 2 düz, 2 ters olarak tamamlayalım. Sadece kestiğimiz ilmeği düz olarak örüyoruz burada. Önde ters olarak kestiğimiz için o da. Evet, tekrar ön yüzdeyiz ve bu sırada kesimimiz olmadığı için bir sıra önde düz örüyoruz. Arka yönde de 2 düz 2 ters örerek tekrar ön yüzümüze geliyoruz 3. kesim için. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Şimdi tekrar kesiyoruz. 4 tane ilmeğimizi sabit örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz ve bir tane ters olarak kesiyoruz. Kalan ilmeklerimizi de tüm ilmeklerimizi ön yüz olduğu için düz örüyoruz.
Sıra sonundaki son 6 ilmeğe kadar bu şekilde düz örelim. Evet, şimdi 6 ilmek kaldı. Yine ipim önde, bir tane ters kesiyorum ve kalan 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, şimdi kesimlere bu şekilde devam edeceğiz. Bakın bu şekilde de oluşmaya başladı. Böyle buradan içeriye doğru bir girinti olmaya başladı içten kestiğimiz için. Şimdi kesmeye devam ediyoruz ve şişimizde her iki sırada bir keserek 32 ilmek kaldığı zaman tekrar nasıl devam edeceğinizi ben size göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, burada biz ilmek sayımızı 32 ilmeğe kadar iki sırada bir keserek böyle tamamlamış olduk. Evet, bu şekilde tamamladık ve şimdi biz artık bütün buradaki ilmekleri kesmedik. Hepsini tek şişe takarak yakayı oluşturacağız. Evet, siz şimdi diğer kolumuzu da hemen hazırlıyoruz. İkinci kolumuzu da tamamlayalım ve daha sonra yakayı nasıl birleştireceğimizi hep birlikte göreceğiz. Evet sevgili örgü severler, şimdi biz ilk kolumuzu, ikinci kolumuzu bitirdik. Buradaki ilk kolumuzu örüyoruz. Ön yüzü olduğu için burada zaten tüm ilmekleri düz öreceğiz. Evet, 32 ilmeğimizi ördük. Buradan da ön bölümümüzü alıyoruz. Bu topu çalıştığımız bölümle burada tekrar düz örerek devam ediyoruz buradaki ilmeklerimizi de. Ve şimdi ikinci kolumuzu alıyoruz. Burada ipimizi de bağlayalım. Yine düz örmeye devam ediyoruz tabii.
Ve son olarak da arka bölümü alıyoruz. Bütün buradaki ördüklerimizin hepsi ön yüzlü tabi. Burada da ön yüz olmasına dikkat ediyoruz. Ve burada da ipimizi bağlayalım. Ve siyah ipimizle örmeye devam ediyoruz yine düz olarak. İpimizde şu an 108 tane ilmek var ve kesim yapacağız arka yüzden. Böyle iki tane ilk iki ilmeğimi ters örüyorum önde düz oluşsun diye ve bir tane düzden kesim yapıyorum. İpimi yine öne alıyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıp bir tane kesim yapıyorum düzden. Tekrar ipim önde iki tane ters örüyorum. İpim arkada bir tane kesim yapıyorum. İpim önde iki tane ters örüyorum. İpim arkada bir tane kesim yapıyorum. Tekrar ipim önde iki tane ters örüyorum. İpim önde bir tane kesim yapıyorum. İpim önde iki tane ters örüyorum. Ve şimdi burada iki tane bizim tersimiz var. Onu da kesiyoruz. İpimiz arkada. Düzden kesiyoruz yani oradaki haroşeli ikili yeri. Ve burada iki tane zaten düz oluşmuş oluyor. Bu iki düzümüzü de örüyoruz. Yani buradaki örneğimizi bozmamış oluyoruz aynı zamanda. Burada bir tane kesmeyeceğiz. Çünkü burada bir tane tekli geliyor. Onu tek örüyoruz. İki tane yine buradaki düz ilmeğimi, yani burada ters örüyorum ve tekrar bir tane kesim yapıyorum. Tekrar ipim önde iki tane ters örüyorum. İpim arkada bir tane kesim yapıyorum. Bu haroşeli bölgeler kesilmiş oluyor. Düzlerimizi burada ters örerek yine öndeki düz çizgilerimizi kaybetmemiş oluyoruz. Haroşeleri de bir ilmeğe düşürmüş oluyoruz aradaki. Yani bundan sonra örneğim zaten iki düz bir haroşe olarak devam edecek. Hem çizgilerimiz de bozulmamış olacak. Şimdi tekrar iki tane ters, bir tane haroşeden kesim, iki tane ters, Şimdi burayı da kontrol edelim. 2 haroşe, 2 düz. Burada da tekrar kesmiyoruz. Burayı normal biz haroşe gibi örüyoruz. Burada da 2 tersimi yine örüyorum. Ve buradaki 2 son ilmeğimi kesiyorum. Burada şimdi mecburen ayarlama yapmış olduk. Şimdi 2 kestikten sonra burada tekrar 2 tane örüyorum. Bir tane tersten kesiyorum. 2 tane örüyoruz. Ters olarak bir tane düzden kesim yapıyoruz. 2 tane ters örüyoruz. Tekrar ipim arkada, bir tane düzden kesim yapıyoruz. Tekrar 2 tane ters, ipim arkada, bir tane kesim. İpim önde, iki tane ters, ipim arkada, bir tane düz kesim. 2 tane ters. Şimdi burada tekrar hemen keserek başlıyoruz. Çünkü haroşeli bölgesi burası aynı zamanda. 2 tane düzümü örüyorum. Ve burada da yine bir tane teklim olduğu için onu da düz olarak örüyorum. İpim önde, 2 tane tersimi örüyorum. Ve haroşelerden tekrar kesim yapıyoruz. Evet, 2 haroşem var burada. Orayı kesiyoruz. 2 tane ters, bir tane kesim yine düzden, 2 tane ters, bir tane kesim, 2 tane ters, bir tane kesim, 2 tane ters, bir tane kesim, 2 tane ters. Şimdi burada yine bir tane düz örüyoruz. 2 tane ters örüyoruz ve son 2 ilmeğimizi de böyle keserek bitiriyoruz. Yani bu şekilde çizgilerimiz şimdi bozulmamış da oldu. Takılıyor. Burada bir tel takılıyor. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde de zaten biz bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Orada aralarda bir haroşemiz var sadece, farkımız o, ama bu ön yüzde hepsi düz olacağı için çok önemli değil. Arkadan yine kuracağız. Hem de sayalım.
Evet, şişimizde 84 tane böyle ilmeğimiz de oluşmuş oldu. Evet, şimdi örneğimizi yine devam ettireceğiz. Ve arkadan artık kesim olmadığı için direkt 2 tane ters, bir tane düz, 2 tane ters, bir tane düz. Bu şekilde 2 ters, bir düz sıra sonuna kadar örüyoruz. 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz. Sıra sonuna kadar gelelim şimdi bu şekilde. Evet, şimdi tekrar ön yüzdeyiz ve tüm ilmeklerimizi burada yine düz örüyoruz. Bakın bu şekilde buradaki düz çizgilerimiz de devam etmiş oluyor. Siyah olduğu için belki çok net belli olmuyordur şimdi ama en azından orada düzgün bir çizgi oluşmuş oldu. Ve şimdi biz şu an 4. sıramızı geçiyoruz. Ve yaklaşık bunu biz 8 sıraya tamamlayalım. 8 sıranın sonunda uzunluğuna bakacağız ve devam edip etmemeye karar vereceğiz. Şimdi bir 4 sıra daha örüyoruz bu şekilde. Evet sevgili örgü severler, şimdi buradaki ördüğümüz yakayı bir santim ölçüsü veriyorum. 3 santime tamamlanmış ve şimdi artık yakamızı da kesebiliriz. Burada 2 düz bir haroşa örmüştük ve aynı şekilde üstünden atlatarak burada ön yüzde olduğumuz için bütün ilmeklerimizi düz örebiliyoruz. Ve düz olarak da tüm ilmeklerimizi keseceğiz. Bir tane örüyoruz, bir öncekini diğerinin üzerinden atlatıyoruz. Sürekli bu şekilde bir örüp bir öncekini diğerinin üzerinden atlatarak bu şekilde kesebilirsiniz. Çok sıkı ve çok gevşek de olmayacak. Böyle orta karar keserseniz daha iyi olur. Çok sıkı keserseniz biraz orada esneme payı olmadığı için kafadan biraz zor geçer. Dolayısıyla böyle orta kararlı bir şekilde kesiyoruz. Yani böyle hafif bir esnekliği olsun keserken. Evet, şimdi yakamızı kestik ve tamamladık. Ve şimdi hemen buradaki kolları birleştiriyoruz. İpimizden iğnemize geçirelim biraz.
Ön kısımdan başlıyoruz. Burada yine biz buradaki diş ördüğümüz dişlerimiz var yine haroşeden dolayı. Oraları kullanarak yine bu şekilde çapraz bir dikiş yapacağız. Ve burada sıfır bir dikiş elde etmiş olacağız. Yani yine bu tomurcuğun içine alttan yukarıya doğru batırıyoruz ve burada da yine aynı şekilde batırıyoruz. Yani burada siyah veya beyaz iple dikmeniz çok önemli değil. İki renkte de dikebilirsiniz. Biz siyah tercih ettik. Çünkü zaten bir tarafı farklı bir renk olduğu için o çok fark etmiyor. Bakın bu şekilde çok güzel bir dikiş oluyor. Buradaki kestiğimiz ikili ilmek olan bölümü de içten böyle çok hafif ince bir şekilde tutturalım. Bakın burada böyle çok güzel değişik bir dikiş elde etmiş olduk. Hem de bu düzler böyle paralel birbirine bakmış oldu. Bence çok güzel oldu. Şimdi diğer tarafı da hemen dikelim. Ön kısım bitmiş olur. Evet, buradan da yine koltuk altımızı tutturalım. Zaten iki ilmeklik bir bölüm bu sadece. Burayı da böyle sıkıştırıyoruz ipimizi ve kesiyoruz. Şimdi ön bölümümüz böyle gayet güzel bir şekilde çıktı. Şimdi arka bölüme geçebiliriz. Aynı şekilde bütün bölümleri dört tarafı da dikiyoruz ve daha sonra yan dikişlerimizi de aynı bu şekilde kapatacağız ve formamızı tamamlamış olacağız aynı zamanda. Şimdi hızlıca aynı dikişi bütün beden boyunca yan dikişler dahil uyguluyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz dikmeye. Evet sevgili örgü severler, yan dikişlerimizi kapattık. Koltuk altlarımızı da diktik güzel bir şekilde. Ve dilerseniz ben biraz yaptım. Böyle çok hafif ütüyü yukarıdan böyle bir 5 santim yukarıdan sadece buhar tuşuna basarak buhar verip elinizle hafif düzeltirseniz biraz daha yumuşaklık elde ediyorsunuz. Özellikle top bölümü için çok güzel oldu ve yakaya da tabii böyle biraz hafif verdim. Ve bakın böyle kalıp bir şekilde çok güzel tamamladık.
Buradaki formamızı yine bir hayalimiz, bir projemiz <clears throat> gerçeğe dönüşmüş oldu. Ve bence çok da güzel oldu. Çok güzel bir forma oldu bu. Biraz bu hayalden yapılmış bir şey. Daha önce böyle bir şey ben de yapmadım. İlk defa bir top çalıştım. Ve burasını özellikle böyle yuvarlak bitirmek istedim. Bu bedene giydiği zaman çok güzel, burada hafif bir yuvarlaklık gözükecek. Aynı zamanda hafif bir yırtmaç da oluşmuş oldu. Bence çok hoş oldu. Evet, bir hayalimizi daha burada hayata geçirebildik ve çok mutluyuz. Siz de beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyorum. Başka bir projede tekrar görüşmek üzere.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.